Benim zaten bir ofisim var. Belediye başkanlığı bitti, e, bitmeden kendime bir ofis zaten ayarlamıştım. Belediyeye yakın e, Baştaş Corner diye bir bina var. Orada beşinci katında kırk dokuz numarada bir ofisim var. Zaten oraya gidip geliyorum. Arkadaşlarım da geliyor. Bandırma'nın meselelerini, ülkenin meselelerini, partinin meselelerini orada zaten tartışıyoruz, konuşuyoruz.
Doğru.
Görüş alışverişinde bulunuyoruz. Bu doğal. Bunu, bunu kimse zaten engelleyemez. Benim ofis açmama, açmak için birinden izin mi almam gerekiyor? Hayır. Yani e, dolayısıyla bir de e, bu e, seçim döneminin başlaması, ilk işte kurul, e, delege seçimleri, ilçe kongreleri, il kongresi, kurultay, arkadan gelecek yerel seçimle ilgili tabii ki Bandırma halkının talepleri doğrultusunda aday olmayı düşündüğümüz için, ortaya çıkacağımız için bunu tabii yaymamız gerekiyor bu
Evet.
çalışmaları. E, hani bu maalesef partilerde, e, bizim partimiz Sosyal Demokrat Parti olmasına rağmen e, eğer hakim olan kişiler, işte mevcut başkan, belediye başkanı, mevcut ilçe başkanı istemezse ya da onlarla birlikte değilsen veya karşı gruplardaysan e, oraları kullanma, oralarda siyaset yapma şansın olmuyor.
Evet.
Ki ben uzun yıllar belediye başkanlığı, belediyecilik, ilçe başkanlığı yapmış olmama rağmen o kanallar bize kapalı. Yani benim ayrıca bir ofis açmama gerek yok.
Evet.
Ama eğer siz e, bir kesime yandaş olup diğer bir kesimi engelliyorsanız, karşısında yer alıyorsanız veya onu e, taleplerini değerlendirmiyorsanız, onu siyaset dışına itmeye, e, yani e, engelleme yönüne gidiyorsanız bu kaçınılmaz. E, örneğin bizde e, benim dönemimde ben her yıl belde kurultayları yapar. Tüm üyelere, tüm halka, tüm basına, tüm muhtarlara açık değerlendirme toplantıları yapardım. Biz şunları şunları yaptık, şunları şunları da yapmayı planlıyoruz. Ey Bandırma halkı, bizden ne istiyorsunuz? Hangi konularda yanlışımız var? Adamlar mikrofonu eline alır, yerden yere vururdu. Bu doğru bir yaklaşımdı. Biz de onlardan yararlanır, kendimizi ona göre e, yeniler, yeni şeyler ortaya koyardık. Ama biz, ben biliyorum ki neredeyse beş sene oluyor. Bir kere bile belediye başkanı oturup halkla, yani şimdi mahalle toplantıları yapıyor ama dört buçuk yıldan sonra o da tabii e, amaca uygun değil. E, dolayısıyla parti içinde genişletilmiş toplantı beş yılda sadece iki kere yapıldı.
e, işte danışma toplantıda beş dakika süren var. beş dakika sürede beş yılı anlatacaksın. Ya da yapılanları yapılmayanlar. Bu mümkün değil. Yani bizim partide de artık zemin, siyaset yapma zemini, tartışma zemini, eleştirme zemini, eksikleri gösterme zemini, e, doğruları şu şöyle olmalıdır deme zemini yok. Onu söyleyemediği için insanlar ne yapıyor? Sosyal medya mecralarını kullanıyor. Bu sefer vay efendim sen kendi başkanını, kendi belediyeni, kendi partini işte yer e, kaybettirmek mi istiyorsun gibi suçlamalarla karşılaşıyor. Ha, partide demokrasi zemini olmadığı için, yeterli olmadığı için e, bu tür şeyler oluyor. Ben de bu ofisi açarken tabii ki burası büyük bir yer. Yani en az yüz kişinin, yüz elli kişinin toplantı yapabileceği bir ofis. Yani partiden daha geniş.
Evet.
Yani öyle olduğu için bir de yoğun bir katılımla açıldı. İnsanlar sürekli buraya gelip gidiyor. Biz de dışarıda konuşacağımız, sosyal medyada konuşacağımız şeyleri ofiste konuşuyoruz. Eksikleri dile getiriyoruz. Ama ona e, öneriler de geliştiriyoruz. Şöyle olmalı, böyle olmalı gibi öneriler de geliştiriyoruz. Dolayısıyla bizim gelecek kendi beş yıllık projelerimizi hazırlıyoruz. İnsanların, hatta proje ofisi dedik biz buraya. Bandırma ile ilgili yapılmasını istediği projeler varsa insanlar geliyor bize. Ayrıca e, orijinal fikirleri gelip burada aktarıyorlar. Biz de mesela çok geliştirdik kendimizi. Geçmiş dönemde hazırladığımız projelere şimdi çok daha yenilerini ekledik. Yani pandemi sürecinden sonra tarımla ilgili ne bileyim e, kamunun bir takım şeyleri yapması gerektiği konusunda yeni projelerimiz var. E, dolayısıyla e, bu ofis rahatsız ettiği arkadaşlarımızı, yani partide zemin bulamadığımız e, yerde burada konuştuğumuz şeyleri biz dışarıda e, kamuoyuna dönük yayın da yapmıyoruz. Ama işte burası paralel ofis, yok efendim işte e, gibi e, ifadelerle bunu doğru bulmuyorum. Geçmişten beri e, partide e, kanatlar vardır biliyorsun eskiden, işte sol kanat, orta kanat, sağ kanat.
Evet. Evet. Evet, evet. Keşke, keşke öyle olsa ayrışmalar yani.
Dolayısıyla bunlar yararlıdır.
Ayrışmalar keşke o şekilde, o zeminde olsa.
Öyle olsa tabii kişiler bazında değil, düşünceler bazında, ideoloji bazında olsa. Yani bizim partide ideoloji noktasında geriye gitti. Bakın ben her zaman e, S H P'den gelen bir insan olarak Baykal dönemi dahil olmak üzere ondan sonra gelen dönemlerde hep partinin sol kanadında oldum.
Evet.
Yani partinin sağa açılması çözüm değil.
Sağcıları getirerek, onları aday yaparak e, çok fazla oy almamız mümkün değil.
Evet.
Aslı varken sana niye oy versin insanlar? Orada aslı var.
Evet.
A K P'si var, M H P'si var, diğerleri var. Sen kendin olman lazım. Bizim eksiğimiz burada. Yani kendin olamazsan, kendi evlatlarına sahip çıkamazsan öncelikle, onların yerine mücadele eden, emek harcayan insanların yerine getirip başka partilerden insanları koyarsan, sen zaten başarılı olamazsın. Sol da olamazsın. Dolayısıyla bizim bir parti içi tartışma ortamı yaratmamız lazım. Şimdi çok yaratıldığını görmüyorum. Çok yaratıldığını görmüyorum. Yani e, çok geriye gitti. Yani sağcılaştı ve e, kişiler üzerinden tartışılan bir konuma geldi. Oysa e, bizim partimizin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı oku var, ilkeleri var. Onun üzerine geliştirilmiş sosyal demokrasinin evrensel ilkeleri var. E, yaşadığımız süre içinde edindiğimiz tecrübeler var. E, ülkenin sorunları ortada, bunlara getirilecek çözüm e, olanakları var. Bunları tartışmalıyız. Bunları ön plana çıkarmalıyız. Maalesef partilerde ne eğitim çalışması, yani ben beş yıl ilçe başkanlığı yaptım. Her üyeye bir tüzük, bir program hediye ederdim. Düşünün. Bunu oku gel konuşalım derdim. Yani tüzüğü okuyacak, programı okuyacak, kendi fikirlerine uyuyor mu uymuyor mu konuşacağız. Ayrıca şimdi tüzüğü bilen yönetici var mı? Programı okuyan yönetici var mı? Partinin hangi sorun karşısında önerdiği çözümleri bilen var mı? İki tane kitap okumayan adamlar belediye başkanı oluyor, ilçe başkanı oluyor. Yani kendi parti ideolojisini bilmiyor. Dolayısıyla kişisel, kendi çapında yandaşlarıyla bir şey yapmaya çalışıyor. Bu da ne partiyi ilerletiyor, ne kenti ilerletiyor, ne ülkeyi ilerletiyor. Zaten bizim de adam yirmi bir yıldır, yirmi iki yıldır iktidarda. Bu kadar kötü bir dönemde, bu kadar insanların yoksullaştığı, işsizleştiği, adaletin olmadığı, e, Cumhuriyet'in kazanımlarının yok edildiği bir dönemde ya nasıl iktidar olamayız bu kadar şeyle? Nasıl insanları kendimize bağlayamayız? İşte bu eksiklerimizden dolayı. Onun için biz e, önce demokrasi diyorsak, ülkede demokrasi istiyorsak partici demokrasi olmalı.
Evet.
Bunun da kuralları olmalı.